Recording in progress.
Sevgili arkadaşlar, merhabalar. İlk dönemimizi sonlandırdık. Bu videoyu çektiğim gün itibariyle dokuz Şubat son bütünlemenin yapılacağı da aynı zamanda tarih. Yeni dönemimiz pazartesi itibariyle başlıyor. En azından ders kayıtları olarak başlıyor. Hemen ben başta hatırlatmamı yapayım. Bu videoyu izlemeden kesinlikle herhangi bir soru yöneltmeyin. Ders kayıtları ve yeni dönemle ilgili hiçbir işlem yapmayın. Bölümümüzdeki bütün öğrencilerin bu videoyu izlemesini istiyorum. Özellikle birinci sınıfların, benim danışman olduğum ikinci öğretimlerin ve aynı zamanda birinci öğretimlerin döneme ilişkin açıklamaları, ders kayıtları, ders işleyişi, çeşitli meseleler tamamını bu videoya sığdırmaya, kısaca anlatmaya çalışacağım. Video izlemekle aranızın çok olmadığını biliyorum. İzlenme rakamlarından, dersle ilgili de şu videoyu izleyin, izleyin, izleyin. Okuyun, okuyun, okuyun. Tane tane anlatacağım. Buradaki uyarıları lütfen sadece bu dönem için değil, eğitim hayatınız boyunca size faydalı olacağını, öğrenci olmanın sorumluluklarını içerdiğini hatırlayın, izleyin, <laughs> izleyin, izleyin, okuyun, okuyun, okuyun. Daha ne söyleyelim? Şimdi gelelim. Birinci mesele, duyuruyu görmüştünüz. Bu dönem hibrit, yani karma eğitim modeli uygulanacak. Bizim fakültemiz için konuşursak birinci sınıflarımız, nerede İnsan Toplum Bilimleri Fakültemiz? Ha, bu değildi. En son yayınlanan versiyonda olması gerekiyordu. Birinci sınıflarımız uzaktan eğitim modeliyle, yani ilk dönemde sizin için değişen bir şey yok. İkilerimiz, üçlerimiz, dörtlerimiz karma eğitim modeliyle. Yani hem videoları izleyecekler, uzaktan eğitim isteyenler, yine isteyenler, barınma imkanı olanlar e, konaklayacaklar ve derslere gelebilecekler. Kendi imkanlarıyla konaklayabilenler, burada yaşayanlar. Bu durum ikileri, üçleri, dörtleri ilgilendiriyor. Sizinle ilgili, benim kitlemle ilgili bir mesele yok burada. Aynı şekilde eğitim modelimiz devam edecek. Videolarımız, derslerimiz, dosyalarımız ve sınavlarımız uzaktan. Akışla ilgili bir sorun yok. Bu meseleyi geçtik. İlan edildi. Şimdi her dönem için dersler ne zaman başlıyor, sınavlar ne zaman, dönem nasıl bitiyor? Bunun çok basit bir yolu var öğrenmemizin. Akademik takvim yazıyoruz. Yılla beraber. KASÜ akademik takvim iki bin yirmi üç yazdığınız zaman Google denen bir icat var. Çok faydalı. Tavsiye ederim bilmeyenler için. Bir şey soruyorsunuz, size söylüyor. Tıklıyorsunuz, en üstte çıkan okulumuzun logosu var. Beni yine aynı sayfaya attı. Yine bunu görüp görmediğinizi bilmediğim için ben sık sık paylaşayım. Kafam rahat etsin. Bakın okuyoruz. iki bin yirmi üç yirmi dört. Evet, bu sene. Akademik takvimi. Tamam, şahane. Bahar yarı yılı. Evet, biz bahara giriyoruz. Bahar dönemine giriyoruz. Bakıyoruz. Öğrenci katkı payı, öğrenim ücretlerinin ödenmesi, ders kayıtları. Evet, bu benimle ilgili. Ne zamanmış? on iki Şubat, on altı Şubat arası. Yani pazartesi, cuma günleri arası harcımı ödemeliyim, ders kaydımı yapmalıyım. Pekala. Mazeretli ders kayıtları için hafta artık siz yapamıyorsunuz. Varsa sorun danışmana iletiyorsunuz ve onun yapabildiği bir şey. Ders kaydını yapanlar için ama hiç yapmayanlar bundan faydalanamaz. Sizin işiniz on ikisi on altısı arası. Dersler de on dokuz Şubat'ta başlıyormuş. on dokuz itibariyle dönemimiz başlıyor. otuz bir Mayıs itibariyle sona eriyor. Dersler. Final sınavlarımız üç Haziran'da başlıyor. Takvimi zaten burada görüyorsunuz. Sadece ne yazarak görebiliyorsunuz? KASÜ Akademik Takvim iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yazarak bu sayfaya, öğrenci işlerinin sayfasında ulaşabiliyorsunuz. Bizi ilgilendiren konular neymiş o vakit? Derslerin on ikisinde başladığı ders kayıtlarının, dönemin ise videolarımızın, işleyişimizin on dokuzunda başladığı. Buraya kadar da hallettiğimizi düşünüyorum. Şimdi bir ara veriyorum. Hemen tabii siz yine görmüyorsunuz. Devam ediyorum. Devam edelim. Yine anlattığımız bin beş yüzüncü defa aynı konunun anlanmayı bir açıklamayı yapıyoruz bir arkadaşa. Tarihleri söyledim. Tarihlerde bir sorunumuz yok. Gelelim harç meselesine. Harç yatırıyor muyuz, yatırmıyor muyuz? Sevgili arkadaşlar, aksi bir açıklama yapılmadıkça, hayır harç yatırmıyorsunuz, muafsınız denmedikçe harç yatırıyorsunuz gibi düşünüyorsunuz ve harcınızı yatırıyorsunuz. Peki bu açıklamayı nereden öğrenebiliriz? Nasıl durum netleşir? Rektörlük ana sayfasında. Rektörlüğümüz derse ki öğrencilerimiz harçtan muaftır, böyle bir karar alınmıştır. Evet, harç yatırmıyoruz, harç sorunumuz yok. Şu an için öyle bir açıklama yapılmadığına göre biz harcımızı yatıracağız gibi düşüneceğiz ikinci öğretim arkadaşlarımız. Açıklamaları takip etmek bu manada önemli. Gelelim seçeceğiniz derslere. Yine size bölüm sayfamızdan yola çıkarak pratik bir şey söyleyeyim ve seçeceğiniz dersleri de sunmuş olayım. Bunu ayrıca yine liste olarak da muhtemelen paylaşırız. Şuradan girelim aslında. KASÜ T D diyelim. Sayfamıza girelim.
Bologna ders içerikleri, lisans diyelim. Şöyle bir göz atalım. Akademik birimler. Lisans. Bizim fakültemiz İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Burada programımıza dair bütün bilgiler var. Bakın sekmelerde her birine tıklayarak öğrenebilirsiniz. Aklınızda olsun, bilginiz olsun. Ben şimdi seçeceğiniz derslerle ilgili bilgi vereceğim için sadece ilgili kısma yoğunlaşıyorum. Şimdi bizi ilgilendiren birinci sınıf güzdü. Bu dönemi geride bıraktık. Birinci sınıf bahar dönemi. Güz dönemi dersleri tek sayıyla biter. Bahar dönemi dersleri çift sayı ile biten derslerdir. Aslında büyük oranda ilk dönemde aldığımız derslerin ikinci dönem karşılıklarını alıyoruz. Pek bir değişim olmuyor. Ama yine de sesli okuyup söylemekte fayda var. Şunu da söyleyelim. Şimdi bahsedeceğim alınması gereken dersler daha önce bir üniversitede okumamış, ders muafiyeti yaptırmamış, sıfırdan bizim bölümümüze kayıtlı öğrencilerin alması gereken derslerdir. Dikkatle dinleyiniz. Kendi sisteminizde göreceksiniz zaten bu dersleri. Önce zorunlulardan başlayalım. Türk Dili iki, O Z yüz iki aldık. O Z yüz yirmi iki İngilizce aldık. T D yüz iki Osmanlı Türkçesi iki aldık. Bu dersin iki tane olduğunu göreceksiniz. Aynı ilk dönemde olduğu gibi bir tanesinin en solunda şube kısmında bir yazacak. Diğer Osmanlı Türkçesi yüz ikinin yine en solunda şube kısmında iki yazacak. Okul numaranızın sonu tek sayı ile bitiyorsa bir nolu şubeden, çiftle bitiyorsa iki nolu şubeden Osmanlı Türkçesini seçeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek hassas nokta bu. Ders seçimiyle alakalı olarak Osmanlı Türkçesinde. Diğerleri zaten tek şube. yüz iki Türk Dili seçtin. O Z yüz yirmi iki zaten bir tane var, seçtin. T D yüz iki Osmanlı Türkçesine geldin. bir ve iki var. üç ile bitiyor okul numaran, birden seçtin. sekiz ile bitiyor okul numaran, iki nolu şubeden seçtin. Tamam. Osmanlı Türkçesi okul numaramızın sonuna göre tekse bir, çiftse iki nolu şubeden seçiyoruz. T D yüz dört Edebiyat Bilgi Teorilerini seçtik. T D yüz sekiz Eski Türk Edebiyatı, T D yüz on iki Türk Halk Edebiyatı, T D yüz on dört Tanzimat Devri Türk Edebiyatı, T D yüz on altı Türkiye Türkçesi, T D yüz yirmi Günümüz Türk Edebiyatı. Derslerimizi seçtik. dokuz ders olması lazım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zorunluları seçtik. Bunlarla bir işimiz kalmadı.
Bizim birinci sınıfta her dönemde ikişer tane seçmeli ders almamız gerekiyor. Orada da grup derslerini göster diyeceksiniz. Tıkladığınızda sayfa sayfa tümünü göstermeyebilir. Telefondan giriyorsanız özellikle dikkat edin. Tümünü göster, tümünü listele seçeneği vardır. Lütfen oradan kontrol edin. Seçeceğiniz seçmeli derslerse T D yüz otuz iki Edebi Türler ve Anlatım Teknikleri, T D yüz otuz dört Yazılı ve Sözlü Anlatım. Seçmeli olarak da bu iki dersimizi seçiyoruz. Ne yaptı? dokuz zorunlu ders, iki seçmeli ders. E hocam seçmeliye geldim, bunları göremedim. Tümünü listele deyin lütfen. Orada buton var. Tüm sayfaları gör, tümünü listele deyin. Bu şekilde göreceksiniz. Dolayısıyla on bir adet dersi ekleyeceksiniz, onay, onaya göndereceksiniz danışmanınıza. Ders seçimi bu kadar. Dikkat etmeniz gereken Osmanlı Türkçesinde doğru şubeyi seçmek, seçmeli dersleri görüntülerken tümünü görüntüle, tümünü listele demek. Özellikle telefondan ders kaydı yapıyorsanız bu hususlara ilaveten dikkat etmenizi tavsiye ederim. on iki on altı arası ders kayıtlarımız, bir sonraki hafta on dokuz Şubat'ta ise derslerimizin başladığı bilgisini verdim. Şimdi bunların yanında hemen şu hatırlatmalarımı da söylemem lazım kısaca. Bu paylaşımı durdurayım. Şunu açayım. Çünkü hep unutuluyor, hep unutuluyor. Arkadaşlar dilimde tüy bitiyor lütfen. Her gün öğrencisiniz, işiniz bu. KASÜ ana sayfa, okulumuzun ana sayfasını lütfen takip edin. KASÜ İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ana sayfasını takip edin. KASÜ Türk Dili ve Edebiyatı sayfamızı takip edin. KASÜ O B S mesaj bölümünü takip edin. KASÜ UZEM sayfasını yine takip edin. Lütfen günlük olarak bakın. Sizinle alakalı bilgilendirmeler, efendim duyurular tamamı buralardan verilmekte. Buraları izlemek, güncel olarak haberdar olmak sizlerin görevi. O B S'ye ve U Z E M'e giriş sorunları yaşıyorsunuz ya da öğrencilikle alakalı türlü sorunlarınız var. Yine KASÜ İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi Öğrenci İşleri, KASÜ Rektörlük Öğrenci İşleri, KASÜ UZEM birimlerine ulaşıp sorularınızı yöneltin. Ya dahili numaralardan ya mailden. Bunları Google'a yazdığınız zaman bulabiliyorsunuz. Önceki videolarımda defalarca anlattım. Bu ders döneminde benimle olan işiniz temelde şu. İlgili haftalarda ders kaydı yaptınız. Ben zaten bunları tek tek kontrol edeceğim. Ola ki eksik bir ders var. Yanlış bir ders seçildi. Bununla ilgili bir sorununuz var. Ekle çıkar haftasında sistem yine bana açık on dokuzunda. Özellikle o zaman bunları halledeceğim.
Ee, ne yapacaksınız? Mesaj atacaksınız. Hocam şu dersim eksik, bu dersim yanlış gibi. Mesajımızı ve çeşitli soruları bülent sayak et kasu nokta edu nokta tr mail adresi. Bunu da bahsettim. Mail adresine sorunu, konuyu yazın konu kısmına. Mesaja da adınız, soyadınız, okul numaranız. Tabii başına bir nezaketen merhaba, iyi günler. Şu şu numaralı öğrencinizim, danışmanım sizsiniz. Sorununuzu yazın. Geri dönüş de sağlıyorum ve bu sorunu hallediyoruz. Diğer sorunlar için zaten bir yetkimiz olmadığını belirttim. Öğrenci işlerini adres biliyoruz ve sorunlarımızı oradan çözmeye kalkışıyoruz. Ancak zaten pek çok sorunun esasen cevabı bu bahsettiğim duyuru alanlarında, belgelerde de var. Buralardan lütfen haberdar olalım. Şunu özellikle söylüyorum, şu uyarıları. Niye sitem ediyorum ee, yeri gelip? Şundan sitem ediyorum. Bakın arkadaşlar, bir dakika. Ben ısrarla söylememe rağmen bakın şimdi sistemime gireceğim. O B S'den kendi sistemime girdim. Kullanıcı işlemleri, gönderilen mesajlar. Burada benim size ve diğer benden ders alan öğrencilere gönderdiğim mesajlar var. doksan kişiye mesaj yollamışım, yirmi kişi okumuş. yüz kişiye mesaj göndermişim, yirmi kişi okumuş. doksan kişide on altı kişi. yüz elli kişide otuz kişi. Ve hanginizin mesajı gördüğünü, görüntülediğini, hanginizin görüntülemediğini de ben buradan öğrenebiliyorum. Yani size gönderilen mesajlara dikkat etmezseniz bu uyarılara sorunlar yaşarsınız. Resmi takvimleri, süreçleri kaçırırsınız. Lütfen tekrar ediyorum. Dikkat edin, özenle bakın. Bu sizin asli işiniz. Hepiniz telefonu bizlerden daha mahir kullanıyorsunuz. İlgili siteleri günlük olarak bir sabah bir akşam kontrol ediniz. Fazla bir şey söylemiyoruz. Dersler konusunu son kez üzerinden geçiyorum seçilecek dersleri. O Z yüz iki ekledim. O Z yüz yirmi iki ekledim. T D yüz iki numaramın sonuna göre tekse bir, çiftse iki nolu şubeden ekledim. T D yüz dört, T D yüz sekiz, T D yüz on iki, T D yüz on dört, T D yüz on altı, T D yüz yirmi ekledim. dokuz tane dersimi ekledim. Seçmeli ders seçeceğim. iki tane. Hangilerini seçeceğimi biliyorum. Seçmeli ders butonuna tıkladım. Orada bana dersleri gösterecek. Benim alacağım dersler ola ki gözükmüyor. Tüm dersleri göster, tüm dersleri listele dedim ilaveten ve şu dersleri buldum ve seçtim. T D yüz otuz iki Edebi Türler Anlatım Teknikleri, T D yüz otuz dört Yazılı ve Sözlü Anlatım.
Zamanlarla alakalı, seçilecek derslerle alakalı, takvimle alakalı bilgilerimi vermiş oldum. Diğer türlü derslerimiz zaten uzaktan eğitimle ilk dönem bildiğiniz usul devam edecek. Sınav yüklemede sorun yaşayan arkadaşlarım var. Dersleri takipte. Bunlarla ilgili benim çektiğim eski videolar var. Lütfen bakınız gerekli kaynaklara, hala sorun yaşayanlar varsa. Fotoğraf değil P D F nasıl yüklenir? Bunlar anlatıldı. Sorun yaşamamak adına size yapılan bilgilendirmeleri, atılan mesajları lütfen dikkatle takip ediniz. Güzel, başarılı bir eğitim öğretim dönemi geçirmenizi temenni ediyorum. Ders programımız hem O B S'de girdiğiniz zaman sistem üzerinden görebileceksiniz, hem bölüm sitemize aynı zamanda yüklenecek. Derslerin akışıyla alakalı yine her bir hoca kendi bilgilendirmelerini yapacaktır. Ben yine derslerimle ilgili dönem başladığında neler yapacağız, kaynaklarımız, planımız, içeriğimiz aynı UZEM'den takip edebileceksiniz dosyalarımızı, videolarımızı. Uyarıları önemli hatırlatıyorum. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.